Şimdi Hasan Dağcı bana şöyle bir şey söyledi. Bir gün oturuyoruz. Dedi ki Ömer Çelik de gay biliyor musun dedi. Hangi Ömer Çelik ya? İşte o zaman danışman. Tabii tabii. Tayyip abi başbakan, Ömer Çelik danışman. Şu anda AK Parti sözcüsü. Daha önce bakanlık yaptı. Ondan önce işte milletvekiliydi. İşte falan filan. Peki Hasan Dağcı buna niye bana söylüyor? Şunu ben tabii beni ilgilendirmiyor. Ben kimseye de paylaşmadım bunu. Hani ben bunu dağıtayım. Bunlar Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ, Hasan Dağcı, Mücahit Aslan'la Ömer Çelik'e acayip uyuzlar. Şimdi şöyle oluyor ilk partinin kuruluşunda. 2001 Haziran Temmuz aylarında, tamam mı? Mayıs olabilir. İşte gazetelerde manşet çıktı. Tayyip Erdoğan siyasi hareketini Bursa'dan başlattı. Zeki Yeşildağ bir tarafta, Hasan Yeşildağ, Hasan Dağcı bir tarafta işte falan. Aslında Zeki Yeşildağ ve Hasan Dağcı Ankara'ya gidecekti. Tayyip abi işte o zaman bir konutta oturuyor en üst katta. Altına da Zeki Yeşildağ dedi buraya geliyorsun dedi. Sen dedi burada oturacaksın dedi. Hasan da Ankara'ya gidecek. Fakat Zeki Yeşildağ Ankara'ya gitti. Anahtarı Mücahit Aslan'la Ömer Çelik vermedi. O da korkak gerizekalı, çağır bir tane çilingiri açtırsana. Aptal adam. Yani sana kim demiş? Tayyip abi söylemiş. Gerisi hikaye. O da alamıyor, kuyruğu kısıyor, geri geliyor. Bunları Ankara'dan kesiyorlar. Mücahit Aslan'la Ömer Çelik. Şimdi işte Mücahit Aslan'ın yerinde Zeki Yeşildağ olacaktı. Bütün büyük paratura işlerine bakacaktı falan filan, öyle havalı havalı gezecekti falan. Zeki sever öyle şeyleri. Hasan Dağcı Ömer Çelik'in yerinde olacaktı. Veya işte daha üst görevlerde olacaktı falan filan. Bunu anlatmasının sebebi ne? Hani ulan ben